Devlet Su İşleri 4. Bölge Müdürlüğü tarafından hazırlanan projede Eğirdir'i besleyen kaynaklar Konya Havzası'na aktarılacak. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi Eğirdir besleyen kaynaklar Konya Havzası'na aktarılacak fakat Eğirdir yeterli doyuma ulaşmış mıdır da bu yapılacak? Yani bunda siyasi baskıların ve siyasi üstünlükten dolayı şehrimizdeki doğal kaynaklarla ve şehrimizdeki hayati değer taşıyan Eğirdir Gölü'yle oynamak ne kadar doğrudur? Yani bu konularda şimdi tabii ki bilimsel verilere bakarak bilim insanlarının çizdiği rotadan hareket etmek gerekir. Fakat şimdi biz yaklaşık 6 yıldır ilçe başkanlığım ve 3 yıla yakında il başkanlığım sürecinde her yıl değiştirmediğimiz tek konu Eğirdir Gölü'nün akıbetiydi. Yani ben aktif siyasetin içindeyken ki bu konu 1980'lere dayanan büyük mazisi olan bir durumdur. Fakat 2000 yılından itibaren yani iktidarın şehrimizde de ve Türkiye genelinde barajları yapacağız, işte kaynakları çoğaltacağız gibi yanlış bir politikası bugün Türkiye'deki ekosistemi alt üst etmiş durumda. Şimdi Göller Bölgesi dediğimiz bir coğrafyada, Isparta'da, Burdur'da, Antalya'da su sıkıntısı yaşanmakta. Tarım işleriyle ilgilenen vatandaşlarımız bahçelerine suyun gelmediğinden şikayet etmekte. Demek ki bu konu böyleyse Isparta'da zaten yeteri kadar Eğirdir Gölü beslenemiyor. Her yıl santim santim yaklaşık 5'er 10'ar santim gölde bir çekilme yaşanıyor. Hatta her ay diyeyim, her yıla bağladığımız zaman 50 santim gölde azalmalar görülüyor. Bu konuda da işte DSİ neden böyle bir karar aldığını anlamakta güçlük çekiyorum. Fakat zaten can çekişen bir Eğirdir Gölü var. Şimdi bu can çekişme içerisinde biz kendi kaynağımızı bir de Konya'ya aktaracak olursak hem dediğim gibi ekosisteme oynayacaksınız hem de bu gölden vazgeçmek demek olur. Şimdi bu talepte bulunan ve bunu yapan DSİ 4. Bölge Müdürlüğü. Fakat Isparta 18. Bölge Müdürlüğü. Zaten Isparta DSİ 18. Bölge Müdürlüğü de bu konuyla ilgili olumsuz bir rapor bildirmiş.
durumda. Yani yapılamaz olduğunu ifade etmiş. İnşallah 4. Bölge Müdürlüğü de bu talebinden vazgeçecektir. Buna inanmak istiyorum.
Isparta Belediye Başkanımız Şükrü Başdeğirmen esnafla buluşmalar gerçekleştiriyor. Yani belediyeye aday olacağı için mi bu buluşmaları gerçekleştiriyor?
Şimdi ben Sayın Belediye Başkanı'nın tekrar adayı olup olmadığını bilmiyorum. Fakat bu buluşmalar gecikmiş buluşmalar. Ve seçimlere şurada 7 aylık bir sürecin kaldığını öngörürsek bunun için yapıldığı yorumlanabilir. Vatandaşla buluşmak iyidir. O yüzden kendisini de takdir ediyorum. Fakat neden bu gecikmeler son yılda, yani neden bu buluşmalar son yılda yapıldığını halkımızın vicdanına bırakıyorum. Çünkü bir belediye başkanı normal şartlarda, yani bizim tasarladığımız belediyecilik anlayışında zaten bu toplantılar 5 yıldır aktif bir şekilde yapılıyor olması gerekirdi. Fakat demek ki son aylarda yapılıyorsa bir seçim yatırımı olarak yorumlanabilir. Bununla birlikte de gönül isterdi ki, yani 7 aylık bir süreçte kaldığında şimdi vatandaşın taleplerini dinlemek, yine söylüyorum önemli. Onları yerine getirmek. Ben bunları yaptım diye gönül rahatlığıyla dolaşabilseydi. Şu anda talep dinliyor. Yani baktığınızda 5 yıllık bir süreçtir bu. 5 yılın yaklaşık 4 yılı bitmiştir. 4 yılı biten yerde bir belediye başkanının yerine ben bu mahalleye bunları yaptım demesi yerine hala talep alıyorsa demek ki başarısız bir belediye vardır ortada.
TÜİK geçen günlerde iç göç ile ilgili raporlar yayınladı. Ispartalı gençler başka illerde üniversite okumayı tercih ediyor. Sizce bunun sebepleri nelerdir?
Çünkü Isparta'da maalesef Isparta'da uzun yıllardır, yani bilhassa 20 yıldır AK Parti hükümeti döneminde iş olanakları artırılamadı. Isparta iş bulmakta zorlanılan bir il. Gençlerimizin maalesef bu yönetim anlayışıyla Isparta'da iş bulamayacaklarını bildikleri için şehirlerini terk ediyor olmalarından daha normal bir şey yok. O yüzden çağrılarımızdan birisi de Isparta'ya gerçekten istihdam yaratıcı işler yapılması ve her defasında söylediğimiz gibi bir kez daha yenileyip üretime tüm Türkiye'de destek verilmesi. Isparta Türkiye'nin meyve bahçesidir. Bunu sanayi ile buluşturup endüstriyel bir hale getirmek gerekir. Sadece ham madde olarak bahçelerimizden gitmemesi gerekir. Eğer böyle bir, bunun gibi tabii daha fazla projelerde olabilir. Bunun gibi istihdamı Isparta'da eğer konforlu hale getirirseniz, iş bulma durumuna çözüm sağlarsanız ben eminim ki bizim gençlerimiz de başka bir okul tercihinde ya da başka bir şehir tercihinde bulunmayacaktır. Çünkü Isparta gerçekten Allah'ın bize verdiği güzel bir coğrafya, havası, suyu güzel. Fakat insan eliyle de günden güne Yanlış yönetimle, insan eliyle köreltilen bir şehir. İnşallah bu yanlış yönetim anlayışı da değişecektir.
Yerel seçimlere hazırlanıyor musunuz? Ne gibi çalışmalarınız var?
Yerel seçimlere biz dün bugün hazırlanmıyoruz. İYİ Parti olarak il başkanlığında bulunduğum süreçte dahil, daha öncesi de dahil olmak üzere sürekli hazırlanıyoruz. Çünkü yerel seçimlere kişi bazlı bir seçim değildir. Bir partinin ya da bir ekibin bütün olarak yapacaklarının projelendirmesinden tutun da vatandaşın ihtiyaçlarını net bir şekilde algılayabilmesi ve buna çözüm üretebilmesi gerekir. O yüzden hani yerel seçim hazırlıklarımız bizim bugün başlamadı. Çok uzun süredir devam ediyor. Ve o hazırlıkları da adaylarımız belli olduktan sonra net bir şekilde kamuoyuyla paylaşacağız.
Belediye başkan adayı olacak mısınız?
Şimdi bu konuda daha önce de soran bazı haberci arkadaşlarımız oldular. Teşekkür ederim. Onlara verdiğim cevabın aynısını yinelemek istiyorum. Ben aday olacağım ya da ben aday olmayacağım demekle bu konu olmuyor. Zaten olmamalı da. Biraz önce de bahsettiğim gibi bu bir ekip işi. Ben şu anda partimizin il başkanıyım. Öyle olunca hani ne adaylıktan, yani doğal aday görünebilirim ne de adaylıktan çekilebilirim. Öyle net bir cevap vermem bu konuda mümkün değil. O gün geldiğinde aday belirleme sürecinde ekibimiz, genel merkezimiz, vatandaşımızın teveccühüne göre bir aday çıkacaktır. Yani o yüzden bu soru hep o son güne kadar muğlak olarak kalacaktır.
Bizi konuk ettiğiniz, sorularımıza cevap verdiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Ben de bu güzel röportaj için sizin nezdinizde TV32 ailesine ve sevenlerine teşekkür ediyorum. Sağ olun.